Türk savunma sanayinin önemli projeleri olan Milli Muharip Uçak Kızılelma, Hürjet, Göksungur ve Atak ile ilgili dikkat çeken bir analiz yazısı yayımladı. İşte Türkiye'nin iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapmayı planladığı askeri uçaklar başlıklı analiz yazısında beş milli gururumuz hakkında bilgiler yer aldı. Yazıda, Türkiye'nin şu anda geliştirilmekte olan ve ülkenin yüzüncü yılında ilk uçuşlarını gerçekleştirmeyi planlanan bazı dikkat çeken askeri uçakları ve insansız hava araçları var ifadeleri kullanıldı. Milli Muharip Uçak'ın ilk prototipinin montaj hattında şekillendiği belirtilirken M M U'nun hangardan çıkacağı tarihin iki bin yirmi üç olduğu vurgulandı. M M U'nun Güney Kore'de geliştirilmekte olan K F yirmi bir Blok bir varyantına benzediği ve oldukça gelişmiş dört nokta beş nesil bir uçak olacağı kaydedildi. Analiz yazısında, muhtemelen iki bin yirmi üçte ilk kez uçan başka Türk uçakları ve insansız hava araçları göreceğiz. Bayraktar Kızılelma Kasım iki bin yirmi ikide ilk otomatik taksi ve koşu testini başarıyla tamamladı. İlk uçuşu büyük olasılıkla iki bin yirmi üçün başlarında başlayacak denildi. Kızılelma'nın Çin yapımı Chengdu J yirmiye benzeyen bir uydu delta konfigürasyonuna sahip olduğuna dikkat çekilen yazıda, Kızılelma ayrıca dahili bir silah bölmesine sahiptir ve hatta havadan havaya füzeler ateşleyebilir, bu da ona potansiyel olarak düşman uçaklarına veya helikopterlerine karşı koruma sağlar ifadeleri kullanıldı. Kızılelma'nın Aselsan yapımı aktif dizin taramalı radar ile donatılacağı ve T C G Anadolu'ya konuşlandırılacağı bilgisi de yazıda yer aldı. Hürjet'in hafif savaş uçağı olarak görev yapabilmekte olduğu vurgulanan haberde, TUSAŞ, Hürjet adında bir süpersonik eğitim uçağı geliştiriyor. Barındırdığı özellikler Hürjet'i İtalya'nın Alenia Aermacchi M üç yüz kırk altı Master'ı ve Güney Kore'nin T elli Golden Eagle'ı ile aynı kategoriye koyuyor. Hürjet'in ilk uçuşunu Mart iki bin yirmi üçte yapması bekleniyor, denildi. Hürjet'in F beş ve Northrop T otuz sekiz Talon eğitim uçağının yerini alacağı bilgisi paylaşıldı. Göksungur'a ait bilgilere de yer veren analiz yazısında İHA'nın istihbarat toplamak ve ateş desteği sağlamak için tasarlandığı belirtildi. İHA'nın ilk uçuşunu iki bin yirmi üçte yapmasının planladığı vurgulandı. T dokuz yüz yirmi dokuz Atak ikinin İtalyan Agusta A yüz yirmi dokuz Mangusta'nın iki katı kalkış ağırlığına sahip olduğunu bahseden yazıda, yaklaşan ağır taarruz helikopteri, güdümsüz roketler, güdümlü uzun menzilli UMTAS tank savar ve Cirit yetmişin füzeleri ve havadan havaya füzeler dahil olmak üzere çeşitli Türk yapımı mühimmatları taşıyabiliyor. T dokuz yüz yirmi dokuz, Türk Kara Kuvvetleri'nin yanı sıra Türk Deniz Kuvvetleri'nde de hizmet verecek. T C G Anadolu'da faaliyet gösterecek ifadeleri kullanıldı.